Merhaba arkadaşlarım. Kanalımızın değerli izleyicileri. Youtube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandı cünden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış, sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareli de izleyicilerim seni özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Sizlerde de dizi izleyicileri sevilen oyuncularımızla ama izleyicileri yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. kanalımıza açı videolarımızı izlediğiniz için YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum.